Bismillahirrahmanirrahim.
Kul ya eyyuhel kafirun.
Kul ya eyyuhel kafirun.
La a'budu ma ta'budun.
La a'budu ma ta'budun.
Ve la entum abiduna ma a'bud.
Ve la entum abiduna ma a'bud.
Ve la ana abidun ma abadtum.
Ve la ana abidun ma abadtum.
Ve la entum abiduna ma a'bud.
Ve la entum abiduna ma a'bud.
Lekum dinukum veliyeddin.
Lekum dinukum veliyedin.
Sadakallahul azim.
Sadakallahu azim.
Maşallah, hediyemizi de aldık. Aferin kızımıza. Asenat kızımız, öğrencimiz başarılı oldu. Ve ona ayeti okuyabildiği için çok güzel bir hediye aldı kendisine. Takıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. De bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Söyle bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Dondurma alacağız.
<laughs> Dondurma. Teşekkür ederim de.
Teşekkür ederim baba.